Evliya Kasım Paşa Camii'ndeyiz. Gördüğünüz gibi camimiz bir harabe durumunda.
Geçtiğimiz günlerde Dünya Turizm Günü'nde bin dört yüz yirmi iki yılında Gazi Mihal Bey tarafından yaptırılan Gazi Mihal Bey Hamamı'nda incelemelerde bulunan C H P Edirne Milletvekili Ahmet Baran Yazgan bu kez de Evliya Kasım Paşa Camii'nin durumunu gündeme getirdi.
Maalesef sizlere burayı tanıtmak için, sizlere buranın durumunu göstermek için geldim. Sayın Valimiz burayla ilgili, buranın ihya edileceğiyle ilgili e, ve yeniden kullanıma kazandırılması ile ilgili açıklamaları oldu. Biz de sizlerin bu caminin ne durumda olduğunu görmeniz için buraya geldik.
Milletvekili Yazgan, Türkiye Cumhuriyeti'nde zannediyorum bu durumda başka bir ecdat yadigarı yoktur diye tahmin ediyorum dedi.
Bakın burada da camimizin her yerinde ateşler yakılmış. Zemini zaten yok. Etrafta pencereleri yok. Tavanlara baktığınız zaman bütün iç kaplamaların söküldüğünü, döküldüğünü görebileceksiniz. Burada şu güzel işlemelerin ne halde olduğunu görebileceksiniz. Eski anlatılara göre bu cami bir limanın üzerinde kurulu. Yaklaşık on altı basamakla bu camiye geliniyor. Saray erkanı geliyor, burada namazını kılıyor. Namazını kıldıktan sonra gemilerine, işte teknelerine binip yeniden saraya dönüyorlar. Şu anda caminin size dış tarafını da göstermek istiyorum. Orada da bu liman kalıntılarını görelim. Bakın bu tarafta liman kalıntıları var. Buralar geçmişte bazı uygun olmayan uygulamalarla kapatılmış ama açı açık. Valiliğimiz ekipleri çalışmaya başlamışlar. Otları biçiyorlar, etrafındaki ağaçları biçmeye başlamışlar. Sağ olsunlar. Bakın minaresine bakın. Türkiye Cumhuriyeti'nde zannediyorum bu durumda başka bir ecdat yadigarı yoktur diye düşünüyorum. Biz ecdat yadigarımıza sahip çıkıyoruz. Her zaman onlarla ilgili gerekenleri yapıyoruz diyenlere sesleniyorum. Yıllardır neredeydiniz? Bugünü mü beklediniz?